Doğaba 8 kişilik. Pişirme süresi: orta ateşte 60 dakika. Malzemeler: 1,5 su bardağı önceden ıslatılmış buğday, 5 su bardağı sıcak su. Terbiyesi için: 2 su bardağı süzme yoğurt, 1 su bardağı ılık su, 3 yemek kaşığı un, yarım çay kaşığı tuz. Köftesi için: 400 gram kıyma, 1 su bardağı pirinç, önceden ıslatılıp robotta çekilmiş, yarım çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı ayçiçek yağı. Üzeri için: 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı nane. Pişirme önerisi: Damak tadınıza göre yemeğin suyunu arttırarak kıvamını sulandırabilirsiniz. Sıcak su yerine et suyu kullanabilirsiniz. Yemeğin yapımı: 5 su bardağı sıcak suyu derin bir tencereye aktarın. Önceden sıcak suda beklettiğiniz 1,5 su bardağı aşurelik buğdayı tencereye ekleyin ve orta ateşte 20 dakika kadar kaynatın. Yemeğin köftelerini hazırlamak için sıcak suda bekletip suyunu süzdükten sonra mutfak robotundan geçirdiğiniz 1 su bardağı pirinci oval bir kaba aktarın. 400 gram kıymayı, yarım çay kaşığı tuzu, 1 çay kaşığı karabiberi ekleyin ve karıştırın. Köfteleri yuvarlarken elinize yapışmaması için 1 yemek kaşığı ayçiçek yağı ekledikten sonra yoğurun. Hazırladığınız köfte harcından yarım ceviz büyüklüğünde parçalar kopartın ve avuç içinizde yuvarlayarak şekil verin. Yemeğin terbiyesini hazırlamak için 2 su bardağı süzme yoğurdu bir tabağa aktarın. 3 yemek kaşığı un, yarım çay kaşığı tuz ve 1 su bardağı ılık su ile pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırın. Buğdayın haşlama suyundan 1-2 kepçe kadar terbiye karışımının içerisine ekleyin ve yoğurdun kesilmemesi için hızlıca karıştırın. Ardından orta ateşte 20 dakika kadar pişirmeye devam edin. Son olarak hazırladığınız köfteleri tencereye atın. Küçük bir sos tenceresinde 2 yemek kaşığı tereyağını eritin. Kızgın tereyağına 1 çay kaşığı kırmızı toz biberi ve 1 tatlı kaşığı naneyi ekledikten sonra ocaktan alın ve yemeğe ekleyin. İyice karıştırdıktan sonra köfteler renk alıp pişene kadar yaklaşık 20 dakika pişirme işlemine devam edin. Sıcak olarak bekletmeden servis edin. Afiyet olsun.